Şu an kıyafetlerimi almaya çalışıyorum. Toparlamaya, daha doğrusu toparladım da işte son kararları vermeye çalışıyorum. Ondan sonra çantama koyacağım her şeyi. Emin miyiz her şeyden? Eminiz ya. Tamam. Sadece iki gün kalacağım için, daha doğrusu iki gece kalacağım için üç gün çok bir şey götürmedim. İşte bir tane kot şort. Bir dakika. Bir tane böyle ev şortu ya da ne bileyim havuz kenarı şortu. Bir tane böyle bir üst. Bir akşamlık kıyafet. Diğer akşamlık kıyafet. Pijama, işte şort ve bir üst. Bikini, böyle bir başka bir ev ya da işte ne bileyim plaj şortu. Bir tane hırka, bir minik çanta ve bu kadar. Gerçekten bu kadar götürüyorum. Onun dışında böyle yedinci sınıfta çok havalı olduğunu düşünerek aldığım bir ee, çantacık. Bunun içinde işte makyaj malzemelerim var. Bir tane şıpıdık terlik götürüyorum. Bir tane de sandalet ayağıma giyeceğim zaten onu. Yol kıyafetim de bu. Üst, şort. Zaten bu şortu sürekli giydiğim için artık aşinasınızdır. Şu anda gate'e yürümekteyim. Ve havaalanı galiba hiç bu kadar boş görmemiştim.
We couldn't turn around till we were upside down. I'll be the bad guy now.
Geldim. Arkadaşıma gidiyorum çünkü kendisinin doğum günü. Sonunda eve gelmiş bulunuyorum. Oh, size manzaramı göstereyim. Evet, hoş geldim arkadaşlar.
Bir ses olacak gibi.
İşte Defne seslemek için her şeyi yaparlar. Abi vamos a la ses.
Vamos a la playa. Lacim. Vlog'a merhaba da.
Hello.
X'li Zoom'da oturuyoruz.
Arkadaşlar buraya gelince şeftali frozen için ama mangosuz deyin. Çünkü bu dördüncüm ve galiba yine içinde bir tık mango var ama anlamadım ben artık pek.
Evet. <laughs> Bir türlü mangosuz şeftali <laughs> frozen alamadık. Neyse oturuyoruz, birazdan yemek yiyeceğiz.
Benim, kız benim yanaklarım pembeleşmiş bile. Evet, çok tatlı.
Doğum günü olan arkadaş biraz uzaklaştı <laughs> bizden. Kameramı getirecektim aslında buraya. Yani Bodrum'a buraya getirmedim, evde bıraktım.
Getirmedin mi? Buraya
Çünkü aslında getirecektim. Ondan sonra bilmiyorum ne oldu. Galiba üşendim.
Çünkü bu sıcakta kızacaktı o kesin.
Şimdi yüzdük geldik.
Defne, ben senin suratına ve attım buzluğun altında bir fotoğraf. The first ready to speak.
Hello. <laughs> Lala kamera çekti. Hello.
Let it go, let it go. Seasons change and our love went cold.
Hello arkadaşlar. Yine hello dedim. Bu üç oldu.
Ben de.
Dilek tut. Dilek tut üfle aslan.
I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through. To make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, and I wanna spend some time with you. Just the two of us. We can make it
Açalım. Eh, hoparlörümüz var mı? Şimdi gerçekten yukarı çıkıp hoparlör mü alacağım? Yani alırım diyorsanız.
Cause I'm begging. Anytime I bleed, you let me go. Yeah, anytime I feel, you got me. No, 'cause I'm begging, begging you. I need you to own.
Bongo la, bongo cha cha cha, parlami del Sud America. Away with me, I know a galaxy and I could take you for a ride.
Şimdi bunları böyle koyuyorum.
Bakayım, ay çok tatlı.
Şöyle şöyle koyup parlak yapacak yapacak.
Bekle dur, doğum günü kızını göstereceğim. Doğum günü kızını göstereceğim. Tada! Şimdi doğum günü vlogda çıkabilir.
Bu vlogda mı çıkıyor?
Çünkü her zaman vlog çekmeye çalışıyorum ama bazen o kadar çirkin oluyor ki, ya daha doğrusu çirkin olmuyor da az oluyor ve kötü oluyor. O yüzden koyamıyorum. Ama şimdi olabilir. Kıyafetimi göstereceğim. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle koysam olmaz. Bir dakika. Aa,
Çok teşekkür ederim.
Bir tulum. Ve bu da makyaj ve ayakkabı. Şimdi Defne'nin kıyafetine bakıyoruz. Bir dakika. Tek kelimeyle mükemmel. <laughs> Lal iş yapıyor.
Hello.
<laughs> Börek, sarma ve mezeler.
Yoksa böyle egzantrik şeylerle başka bir yerle.
Bunların üstüne falan koyabiliriz bence.
Şampanya gitmiş. Ha, geri geliyor. <laughs>
Yase bir şey diyeceğim. Şu işimi tutar mısın?
Söyle canım.
Ben bir yukarı çıkıp gelsem.
Tabii ki.
V I P. Drinks on me. Let me see what you're working with. Look at those hips. Oh, yeah. Yeah, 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 yeah.
Kulaklarınızın iyiliği için burada müziği kapatıyorum. La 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 la.
Oh my life. Oh my life.
Sinek ısırığım oval bir şekilde şişti. Maalesef toplanma zamanım geldi. Bu sene için Bodrum'a veda artık. Aslında bir kere Temmuz'da da bir gelmiştim. Ama artık son. Bu sene bir daha Bodrum yok. Çok seviyorum burayı, buranın her şeyini. Ama her güzel şeyin bir sonu vardır arkadaşlar. Ve bu güzel şeyin de sonu şu anda geldi. O yüzden sanırım havaalanından görüşeceğiz.
We couldn't turn around till we were upside down. I'll be the bad guy now, but no, I ain't too.